Bu salı yani on üç Mayıs iki bin yirmi beş Bim Aktüel Ürünler kataloğunda temizlik ürünleri, iç çamaşırları, çoraplar, kahvaltılıklar mevcut. Hep birlikte bakalım, hatırlayalım. Selpak tuvalet kağıdı yirmi dörtlü rulosu yüz doksan T L. Hatırlatma amaçlı küsuratları yuvarlıyorum, hızlı hızlı geçelim. Bingo ellili bulaşık makinesi kapsülü iki yüz lira. Peros sıvı çamaşır deterjanı iki litre doksan T L. Vimara masaj başlıklı selülit kremi üç yüz lira. Hobby şampuan bir litre seksen T L. Göz Nuru taş baskılı kadın çorabı otuz beş lira. Rexona Clinical deodorant kadınlar için yüz altmış T L. L'Oreal Paris kırışıklık karşıtı yüz bakım kremi yüz altmış T L. Bebek bezi aylık paketler Jenny and Willy marka tanesi üç yüz yirmi lira. Rinso toz deterjan beyaz ve renkliler için on kilogramlık paketi üç yüz yirmi beş T L. Selpak kağıt havlu ekstra yağ emme özelliği var. sekizli rulosu doksan beş lira. Peros konsantre çamaşır yumuşatıcısı kırk yıkama yapılabiliyor yetmiş T L. Sıvı sabun komili dört litre seksen beş lira. Nature Love temalı baskılı peçete yirmili paketi kırk T L. Modernity patik çorap kadınlar için beşli seti altmış T L. Vimara metal başlıklı göz bakım kremi iki yüz elli T L. Videoyu beğenerek, yorum yazarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Bildirim zili var. Ona tıklayıp tümünü aç derseniz de yapılan her yayından haberiniz olur. Teşekkürler. Golden Rose Stick allık yüz yirmi beş lira. Hops ıslak havlu doksanlı paketler yirmi beş T L. Nature Love temalı şamdan mum ikili seksen T L. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı yüz kırk T L. L'Oreal Paris temizleme jeli yüz elli mililitre yüz yirmi beş lira. L'Oreal Paris kırışıklık karşıtı yüz bakım serumu iki yüz T L. Mara dudak dolgunlaştırıcı gloss yetmiş beş T L. Hippo klasik çamaşır suyu dört kilogramlık bidonu yetmiş lira. Casilli yarım destekli taşlı sütyen iki yüz lira. Krem kapatıcı yüz kırk T L. Urban Care duş jeli beş yüz mililitre yetmiş lira. Bu hafta salı günü Mara dudak yağı kırk beş T L. Frannita lavanta vazo seti gördüğünüz set fiyatı yüz yetmiş lira. Vimara masaj başlıklı yüz bakım kremi iki yüz seksen T L. Modernity patik çorap bu kez çocuklar için yine beşli paketler elli beş lira. Stick Ruj yüz yirmi beş T L. Colgate Max White diş macunu doksan lira. Angie parfüm kadınlar için yüz elli T L.
Molped Super Night Hijyenik Ped otuzlu yüz lira. Maskara Golden Rose yüz yirmi beş T L. L'Oreal Paris Tonik yüz yirmi beş lira. Powerdent Shine diş fırçası kırk T L. Nature Love hareketli fotoğraf çerçevesi iki yüz elli lira. Molped günlük hijyenik ped yetmiş beş T L altmışlı paket. Peripella kakaolu fındık kreması yüz lira. Abur cuburlara ve kahvaltılıklara geldik. Nestle Crunch otuz lira. Ülker Touch Kraker üçlü paket yirmi dört lira. Greta Kraker otuz üç lira. Tadımca kuru meyveli kuru yemişli bar on üç T L. Keyifçe kavrulmuş badem üç yüz gram yüz elli lira. Milka damla çikolatalı mini kurabiye altmış T L. Ülker campare üçlü paket kırk T L. Tafe bar fındıklı nar aromalı kırk lira üçlü. Meray tuzlu leblebi yirmi yedi elli. Avşar aromalı maden suyu altılı elli lira. Dost yağlı süt bir litre yirmi dört elli. Nesfit tam tahıl bar çikolatalı dörtlü paket yetmiş T L. Kinder Country on yedi lira. Biscolata Mood otuz beş T L. New Yorkers kurabiye yetmiş beş lira. Eti Burçak Sultani üçlü paket kırk iki T L. Bifa Soft marshmallowlu bisküvi otuz lira. Jimmy Toys oyuncaklı yumurta otuz beş lira. Eti Maximus on üç lira. Bebeto Party Mix yumuşak şeker dört yüz gram altmış T L. Star Crack yirmi üç elli. Torku altmış beş T L çilekli çikolatalı bar. Eti Maximus fındıklı fıstıklı çilekli bar on üç lira. Eti Brownie Intense fındıklı on altı T L. Ülker sekiz kek muzlu altı elli. Cipso cips çeşitleri otuz beş lira. Eti Gong barbekü aroma çeşitli mısır patlağı yirmi beş lira da bunun fiyatı arkadaşlar. Çok teşekkürler. Destek olanlara, beğenenlere, yorum yazıp abone olanlara kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.